Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çatı parkurundayız. Evlerin çatılarından geçip komşuları delirteceğiz bugün arkadaşlar. Mükemmel bir parkurdayız bugün. Çatı parkuruna bugün eski klasik arabaları getirdim. Çok güzeller arkadaşlar. Gerçekten anlatmaya gerek yok diyebilirim. Çok güzeller ve çok da hızlılar ve güçlüler. Yakından bakacağız. Favori arabanızı çok iyi belirleyin arkadaşlar. Burada Cadillac Eldorado var. Mükemmel bir tasarımı var abi. Çok güzel bir araba. Alevli mi alevli. Burada Plymouth Roadrunner'ı görüyorsunuz. Çok hızlı bir yol arabası. Burada Lamborghini Jarama var. Jarama'da mükemmel bir eski klasik araba arkadaşlar. Burada Ford Mustang'i görüyorsunuz. Mükemmel duruyor gerçekten. Hemen burada Ferrari G T O var. Mükemmel araba ve Chevrolet Corvette bugün bizlerle olacak. Eski klasik arabalarla çatı parkuruna geldik bugün. Hazırsanız başlayacağız. Favori arabanızı yazmayı unutmayın. İlk olarak Örümcek başlayacak. Ford Mustang'i kullanacak Örümcek bugün. Örümcek dostum. Örümcek abi var ya, en güzel arabayı aldım biliyor musun? Mustang'i çok severim, çok çok. Gayet güzel araba. Çatı parkuru çok seviyorum ben. Hadi bakalım göreceğiz Örümcek. Dostum umarım bitirirsin Mustang'le. Çünkü güzel bir araba arkadaşlar ama eski hali ve klasik bir Mustang karşınızda. Şimdi bir atlayış çatılardan komşular diyecek ne yapıyor bunlar evimizin çatısında geziyorlar. Bir atlayış muhteşemsin. Bir atlayışta abi çok güzel gidiyor. Mükemmel gidiyor şu ana kadar Örümceğin performansı. Devam ediyoruz. Bir çatı geçiyor. <laughs> Çok iyi gidiyor. Ama daha bitmedi. Bu çatı parkuru gerçekten çok zor arkadaşlar. Şu ana kadar her şey yolunda gözüküyor. Bir karşı atlayış geldi, güzel. Tekrardan güzel. Yavaş yavaş abi karşıya atlayacağız. Zor bir atlama bölgesi var burada. Dikkat etmesi lazım. Ford Mustang işte budur be. <laughs> Çok güzel. Abi çok iyi gidiyor. Gerçekten çok başarılı gidiyor diyebilirim. Sağ taraftan devam edeceğiz. Bakalım orada neler olacak arkadaşlar. Sağ tarafa doğru. Dön abi. Dön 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 örümcek. Dön örümcek abi, korkma, bas gaza. Bas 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 bas. Buralar rahat. Burada sıkıntı yok arkadaşlar. Favori arabanızı yazdınız değil mi? Unutmadınız. Takipçilerim hadi bakalım, bekliyorum. Güzel. Buradan geçti. Artık yavaş yavaş parkurun sonuna geliyoruz. Ne kadar zor bir çatı parkuru olduğunu hepiniz görmüşsünüzdür ama da bir daha bitmedi. Ne oluyor abi? Bir dakika bir dakika bir dakika, araba mı takılıyor? Örümcek. Abi arkayı kaydır. Hah güzel. Güzel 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 güzel. Şimdi atlayış geldi. Çok iyi. Abi yalnız parkur aşırı uzun ve çok zorlayıcı. Ama Ford Mustang muhteşemsin. Son bir atlayış kaldı. Ardından parkur sona erecek. Mustang'in <laughs> çok güzel.
Ve parkur sona erdi. Allah, biraz da taklattık. Neyse, sıkıntı yok. Gerçekten parkurdaki performansını bugün çok beğendim Mustang'i. Tebrik ediyorum örümceği. Gayet iyiydi. Gayet iyiydi hem de. Şimdi isterseniz ikinci eski klasiğimiz gelsin. Şimdi kaptanı izleyeceğiz. Lamborghini Jarama karşınızda. Araba gayet güzel. Eski ve klasik bir araba arkadaşlar Lamborghini'nin. Umarım bugünkü performansı çok iyi olur. Bizleri mutlu eder. Beraber buna hep beraber bakacağız arkadaşlar. Arabanın içi mükemmel gözüküyor. Gerçekten çok iyi. Şu an için kaptan hazırsan başlayalım dostum. Örümcek abi evet hazırım. Kameraman kenara geç bakalım. Lamborghini geliyor. <laughs> Hadi bakalım göster gücünü kaptan. Şimdi bir atlayış geldi, güzel. Tekrar güzel abi. Çatılardan çatılara, daldan dala atlıyoruz. Bir atlayış. Mükemmelsin Lambo. Tekrardan geldik. Oo, yavaş yavaş frene bas. Lan oğlum ya. Abi frene bassana ya kaptan ya. Abi frene bassa duracak ya. Ama durduramadık, adam ne yapsın? O da durduramadı arkadaşlar. Maalesef Lambocular. Üzgünüm, diskalifiye oldunuz. Hadi şimdi kaptan dostum burada bekle. Hızlı bir şekilde Recep abiyle devam ediyoruz. Plymouth Roadrunner arkadaşlar. Bu çok eski bir araba. Yani yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz altmış beş model falan olacak. Yani abi bu ne böyle ya? Kaç yaşındasın sen, altmış beş model? Yani herhalde bir Ee, elli iki elli üç <laughs> o var. ellinin üstünde yaşı var. Çok eski bir araba arkadaşlar gördüğünüz gibi. Plymouth Roadrunner yol arabası, yol canavarı gibi böyle hızlı bir yol arabası arkadaşlar. Eskilerden hani isim o şekilde konmuş Roadrunner diye. Yolda koşan yolun hızlı arabası gibi bir şey işte, o tarz bir anlamı var. Gerçekten mükemmel bir araba. Aynı kime benziyor bu araba? Hadi bakalım. Bu araba kime benziyor arkadaşlar? Ee, arabalar filmindeki hangi arabaya benziyor? Yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım kimler bilecek. Bilenlere kalp atacağım bu arada. Allah Recep abi ne yapıyorsun Recep abi? Lan oğlum lan kafamı karıştırdın. Sarı sarı yenge ikide bir ya. Ben söylerim vallahi, ben biliyorum bak taktik. Bak bak vallahi şey söyleyeceğim ha, ipucu veririm bak arkadaşlara. Yok Recep abi verme, dur abi. Sen burada bekle iyisi. İpucu falan verme. Arkadaşlar dediğim gibi bu araba arabalar filmindeki hangi arabaya benziyordu sizce? Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Bilenlere kalp gelecektir arkadaşlar. Baldi izleyeceğiz. Baldi arabaya binmiş bile abi biz konuşurken. Arabamız Cadillac Eldorado. <laughs> Mükemmel bir araba. Gerçekten Cadillac'ın mükemmel eski klasiklerinden, içi de gayet şık, sade, lüks duruyor arkadaşlar. Bence gayet ve gayet güzel bir araba. Hazırsanız Baldi ile başlayalım. Cadillac Eldorado. Abi arabaya baksanıza ya. Mükemmel bir şey yani. Alevli tasarımı falan var. Kaptan ve Recep abi gerçekten bizi üzdü bugün. İkisi de diskalifiye oldu. Umarım Baldi aynı şeyi yaşatmaz. Cadillac atlayışı abi. Bu araba diskalifiye olmaz.
Son anda. Yavaş. Kaptan burada düşmüştü. Bakın fren izlerini görüyorsunuz yolda abi. Durduramadı ya. Frene basmış. Basmış arkadaşlar. Hakkını yemeyelim. Günahını almayalım. Frene basmış adam. Araba durmamış. Neyse. Cadillac geliyor. Bir atlayış. Ay, Cadillac. Abi ne oluyor bugün? üç tane diskalifiye çıktı. Abi çok kötü gidiyoruz ama biz bugün niye böyle oldu? Çok fazla diskalifiye gelmeye başladı. Recep abi, Kaptan ve Baldi. üç diskalifiye. Sadece bir araba parkuru bitirdi. Mustang ve Örümcek biliyorsunuz. Şimdi Demir Adam'a bakacağız. Arabası Ferrari G T O. Bitirir mi? İnşallah arkadaşlar. Yani umarım bitirir. Çünkü yani parkur gerçekten çok zor arkadaşlar. Çatı parkuru, kahramanlar çok zorlanıyor. Demir Adam'a da bakacağız. Ferrari'nin gücünü bize gösterebilecek mi? Beraber göreceğiz arkadaşlar. Yani beraber bakacağız. Ferrari gücü bu mudur budur diyeceğiz. Ama beraber. Birazdan arkadaşlar. Abi Demir Adam dostum Allah arabaya bak ha. İyi, güzel gözüküyor, güzel güzel. Hadi bakalım. Şimdi abi minik bir atlayış. Güzel güzel. Araba gayet iyi. Eski bir klasik arkadaşlar. Ah, ne diyelim? <laughs> Geçmiş olsun. Ferrari'ciler. Geçmiş olsun arkadaşlar. Nasılsınız? <laughs> Evet arkadaşlar, devreden maalesef abi çıldıracağım bugün, ne oluyor? dört diskalifiye ne demek arkadaşlar? Çatı parkuru büyüktür Ferrari'lerden. Hatta eski klasiklerden. <laughs> Çok kötü gidiyoruz. Gerçekten kötü gidiyoruz şu ana kadar. Batman'i izleyeceğiz. Artık son umudumuz Batman arkadaşlar. Chevrolet Corvette. Artık bitirdi bitirdi. Bitiremedi, biz bu işi bırakalım artık. Yani çatı parkuru eski klasikler için çok zorlu bir parkur diyebiliriz. Çünkü abi dört diskalifiye çok fazla. Kapta şey kaptan Batman diyorum. İşte Batman. Artık içine bırak abi, bir gidelim. Şu bize bir e, mutluluk göster Batman dostum. Örümcek abi sen merak etme ya. Seni üzmeyeceğim, merak etme, mutlu edeceğim seni, mutlu. Bak biraz da o iyi uçtum ha, gördün mü? Mükemmel gidiyorum. Ve Batman atlayışı harikasın Corvette. Bir atlayış daha mükemmelsin. Recep abi orada diskalifiye olmuştu. Ben parkuru bitireceğim Örümcek abi, merak etme. Hadi vallahi Batman ya. Umarım yaparsın dostum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Corvette gücü. İşte budur. Allah biraz vurduk. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Yalnız arabanın durumu biraz sıkıntı olabilir. Duvara çok fazla vurursa patlayıp diskalifiye olabilir. Nasıl atlayacaksın karşı abi buradan? Hop Allah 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 abi çok sıkıntılı işler oluyor. Ben söyleyeyim size. Abi çok sıkıntılı işler oluyor. Diskalifiyeler gelebilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Çünkü çok hmm, tehlikeli atlayışlar yapıyor. Güzel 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 güzel, tamam sıkıntı yok. Corvette'i sevdim. Sevdim sevdim. Bitirecek abi. Parkurun çok az kaldı bitmesine. Şu ana kadar yazdığınız favori arabanız parkuru bitirebildi mi?
Bundan sonra yazarsınız Corvette'den sonra, çünkü bakın Mustang solda gördünüz. Sadece Mustang parkuru bitirebildi. Corvette gücü be. Aferin Corvette. Aferin Batman. Yüzümü kara çıkarma. Hadi dostum. Hadi bakalım şöyle bir geçersek abi. Karşı atladıktan sonra pek bir şey kalmıyor. Parkur zaten bitecek. Corvette atladı. Güzel. Bir atlayış daha. Güzel abi, çok iyi gidiyoruz. Hadi bakalım Corvette. Şimdi aferin sana. Muhteşem arkadaşlar ya. Bu işi biliyor abi bu ya. Batman bu işi biliyor. Ve parkur sona erdi. <laughs> Of, elektrik panosunu da devirdin abi. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Muhteşem bir parkurun daha sonuna geldik. Ciddi anlamda arabalarımız zorlandı maalesef. Eski klasiklerden sadece Mustang ve Corvette parkuru bitirdi. Yani Örümcek ve Batman bugün başarılıydı. Geri kalan dört tane kahramanımız diskalifiye oldu. Arabalar çok güzel. Abi Mustang'e bakın, fıstık gibi. Corvette fıstık gibi. Mükemmel parkur gördünüz. Çok zorlayıcıydı. Umarım favori arabanızı yorumlara yazmışsınızdır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.